Eğer uçakta pencereden dışarı bakıyorsanız ve tanıdık olmayan bir yüz görürseniz pencereyi hemen kapatın. Artık uçağınızda değilsiniz. Dikkatlice dinleyin ve bu adımları izleyin. Eğer yolculardan herhangi biri veya uçuş görevlileri size bakıyorsa onlara bakmayın. Yüzleri yok. Onlara bakarsanız size saldıracaklar. Size herhangi bir yiyecek veya su ikram etmeye çalışırlarsa ne kadar aç olursanız olun yemeyin. Uçağın arkasına doğru ilerleyin ve herhangi bir uçuş görevlisi size oturmanızı söylerse orada yokmuş gibi davranın. Yerde bir tuzak kapısı arayın. Bu tuzak kapısını açınca bagaj deposuna doğru ilerleyin ve bagajınızı bulun. Yüzlerce bagajı aramalısınız. Bagajınızı bulduktan sonra uçak inmeden önce bagajı açmalı ve orada bir telefon bulmalısınız. Bilinmeyen bir arama alacaksınız. Cevaplayın ve ona zinki zinki demeye başlayın ve sonra gerçekliğe geri döneceksiniz.